Hoş geldiniz. Karşımda OPPO Reno 14 5G var ve bu videoda otomatik parlaklık düzgün çalışmıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle kontrol merkezini aşağı kaydırarak otomatik parlaklığı açıp kapatmayı deneyin ve ardından parlaklık seviyesine basılı tutarak otomatik parlaklığı açın. Kapatmak için ise sadece bu simgeye tekrar basılı tutun. Bu simgeye bir kez daha basılı tutun. Aynı işlemi ayarlardan da yapabilirsiniz. Ayarlara girerseniz ardından ekran parlaklığına gidin ve burada bu anahtarı değiştirerek otomatik parlaklığı açıp kapatabilirsiniz. Ve eğer istediğiniz gibi tam olarak çalışmıyorsa yapabileceğiniz en iyi şey ekranı dikkatlice kapatmak, ardından temiz ve kuru bir bez ya da emici bir kağıt havlu almak veya alternatif olarak başka bir uygun temizlik malzemesiyle yüzeyi nazikçe silmektir. Cihazınızın ekranının özellikle de ışık algılayıcılarının bulunduğu kamera yakınındaki kısmını silin. Sonra bunun ardından telefonunuzu yeniden başlatın. Bunu yapmak için güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basılı tutun ve yeniden başlatı seçin. Ardından cihazınız yeniden başlayana kadar bekleyin. Böylece ışık sensörlerini tazelemiş oluruz. Telefonunuz yeniden başladıktan sonra tekrar açın. Otomatik parlaklığı tekrar etkinleştirmeyi deneyin ve bu sefer nasıl çalıştığını görün. Ve eğer hala istediğiniz gibi çalışmıyorsa o zaman telefonunuzun yazılımını güncellemeyi deneyin. Bunu yapmak için ayarları açın, ardından sistem ve güncelleme bölümüne gidin. Yazılım güncellemesine gidin ve cihazınızda herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol edin. Tabii ki bunu yapmak için internete bağlı olmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi benim için her şey güncel ama eğer herhangi bir güncellemeniz varsa zaman ayırın ve en son güncellemeleri yükleyin. Bu şekilde donanımınızın yazılımınızla uyumlu çalışmasını sağlayacak ve umarım sorununuzu çözecektir. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.